Şunu soracağım. Siz aynı zamanda bir bilim insanı olarak, bir öğretim üyesi olarak hani modern bilimin Müslümanların inancına dair bir işte sizce mesela tehdit durumu ya da aslında bu inançların uygulanması noktasında bir engel durumu gibi bir şey söz konusu olabilir mi ya da söz konusu mudur?
Yok değil. Tabii ki elbette ki değil. Çünkü işte modern dönemdeyiz. İşte modern dönemin önemli unsurlarını
Aksine daha da kolaylaşmış olması gerekiyor herhalde, değil mi?
ya kısmen kolaylaştığı yerler var, kısmen zorlaştığı şeyler var.
Yani eskiden hani şimdi uçak teknolojisi olmasa 3 ay 4 ay sürecekmiş Türkiye'den gidip gelmek.
Tabii. Tabii ben hatırlıyorum, benim mesela akrabalarım yani Bosna kökenli anlatırlardı orada, yani Kabe'ye gidip gelmeleri yani 6 aydan da daha uzun bir süre alıyormuş herhalde, Türkiye'den bile daha şeydi.
Evet.
Şimdi baktığınızda böyle müthiş kolaylıklar çıkıyor. Aslında dinin özü en temel görüşlerinden biri, dinin paradigması içinde bu dünyanın bir imtihan dünyası olduğunu anlamak. Ve bu imtihan dünyasında Allah herkesin kendi şartları içinde kimi zaman kolaylıklar, kimi zaman zorluklar çıkartıyor. Mesela orucu kimi zaman kış gününe geliyor, daha bir kolay oruç tutuluyor.
Hı hı.
Kimi zaman yaza geliyor, daha zor bir oruç oluyor. Kimi zaman mesela bir tarımda işçi olan için oruç daha zor, değil mi? Tarlada çalışırken oruç daha zor. Yani bu tarz bir meşgalesi olmayan için oruç daha kolay oluyor. Kimi zaman sizin bahsettiğiniz gibi hac böyle 5-6 aylık bir dönem sürüyor ki o zaman güvenlik de belki kimi yıllarda şu andaki kadar rahat değildi.
Hı hı. Daha sıkıntılı tabii.
O tarz bir dönemde bir hac yapma şeyi var. Bir de bakıyorsunuz şu anda hac yapmanın zorluğu var. Diğer tarafta bakarsanız modernitede birçok dini şeylerin özellikle bir alaya alındığı, küçümsendiği tipi bir ortamda günümüzde de mesela o açıdan belli şeyleri yapmak daha zor olabilir. Fakat biz Kur'an'dan şunu görüyoruz. Allah her insanı kendi bulunduğu şartlara göre yargılayacağını görüyoruz.
Hı hı.
Yani siz nasıl ki bir imtihan şeyindeyiz, hem kendi dönemine göre hem kendi şartlarına göre.
Herkes kendi dönemine göre. Hı hı.
Hatta peygamberin döneminde bile farklılıklar olmuştu. Mesela Hadid suresi 10. ayette görüyoruz. Diyor ki sizden fetihten önce, yani Mekke'nin fethinden önce işte infak edenler, yani Allah yolunda harcama yapanlar ve savaşanlarla sonrakiler bir olmaz. Ama Allah da hepsine cenneti vaat etmişti. Allah hepsine hayırlar verecektir diye geçiyor ayet.
Yani herkes kendi koşulları içerisinde değerlendirmeli.
Tabii çünkü mesela fetihten önce Müslümanlar o kadar zor durumdalar ki ufacık bir topluluk yepyeni şeyler söylüyor. Yani siz o zaman böyle şey gözle baksanız onların ezilip yok edilmesi çok kolaymış gibi duruyor. Bazı Müslümanlar o dönemde o kadar zor bir koşullarda canlarını ortaya koyuyorlar. Allah rızası için bütün mallarını sarf etmekten çekinmiyorlar. Fakat sonra Mekke'nin fethinden sonra sarf etmek çok daha kolay. Artık siz gözlemiş oluyor birçok insan onu. Nereden nereye geldiğini.
Hı hı.
İslam'a olan güvenleri bir anda artmış oluyor ve vermek daha kolay oluyor. İkisi de iki dönemde de vermek makbul ama o ilk dönemde daha zor olduğu dönemde vermek daha makbul. Ha, siz hac için belli şeylere daha zorluk yapıyorsanız belli bir dönemde o daha makbul.
Evet.
Veyahut da günümüzde belli kimse siz namaz kılıyorsunuz diye şey diye sizi alay ediyorsa, şey yapıyorsa, küçümsüyorsa, namaz kılmanıza zorluk çıkartıyorsa, siz onu yapabiliyorsanız o zaman o da sizin için ek bir makbuliyettir.
Evet.